Şimdi kardeşime şunu, şunu söyleyeyim. Ben bir kere e, yerel bir lokal e, şive kullanmak istiyorum. Cimrilerden uzak tutsun. Şimdi bak, lafım meclisten dışarı. Kendilerine susayınca bir bardak su almayı cimrilik içemeyenler bu memlekette adam olamazlar. El kesesinden bonkörlük yapan da bir şey sahip olmaz. Daha benim orada tanıdığım bak o belediye başkanlarının senin bölgedeki vekillerin hepsi daha da devletin uçağıyla gidip geliyor parasıyla. Kimse, ben Mehmet Ağa'nın parasıyla harcıyorum. Ben şimdi yüz seksen trilyon paramı getirip orada toprağa gömeceğim. Bütün Siverek yesin. Servetimi satıp geliyorum. Bir, ben oraya seçime gelmiyorum, ölmeye geliyorum. İki, bir daha bucağın içinde bir tane başka bir parti levhalı araba görürsem kendileri bilir, şimdiden eline mezar kazmaya başlasınlar. Ben gelir gelmez de ilk Karacadağ'a gidiyorum. İlk Karacadağ'a. Bakalım el mi yaman, bey mi yaman? Hodri meydan. Bir yalancı olacaksın, mıymıntı olacaksın, sünepe olacaksın, iki artistlik yapacaksın. Biz bunu yemeyiz. Ha, biz çatlamış topraklara çatlamış ayaklarıyla basan bir insanız. Biz seçime de gelmiyoruz ha, bunu bil. Ben ölmeye geliyorum, babayı dolan çıksın karşıma. Bucak'ta bu saatten sonra değil X Y partinin arabası Trump gezemez, Trump.
Evet.
Kimse Bucak'ın imparatorluğunu orada yıkamaz. Ele imparatorluğu yıktım ayağıyla.
Bundan sonra alemdeki bu diye bir adamın olmadığını, bütün haklarını ve mekanlarını Çakır'a devrettiğini ve bunlar böyle hayatta kalmak istiyorlarsa bize tabi olmaları gerektiğini söyle.
Bucak Zümrüt Anka kuşu gibi küllerinden yaratılır, gelir, adama feleğin sillesini verir, bir daha da Siverek'e sokmaz insanı.
Öyle bir kılıç ver ki
Bu Mehmet Ağa'nın, Fatih Bucak'ın lafı.
babası olmayanın adını koymak bize düşmez ama canını almak
Hodri meydan. Bak ben şimdi ne diyeceğim öbür partilere? Hepsine bir tavsiyem var. Bu aday adaylarının hepsi bireysel olarak birleşseler gücü bana yeter mi bilek olarak? Yetmez. Seçimde de yetmez. Ben onların yerinde olsam şimdi de hepsi birleşsin, konsorsiyum olsun. İsterse karşıma Al Gore'la Trump'ı da getirsinler. Hodri meydan. Şeytan köşesi olur orada. Eli olmaz, beli olur. Şimdi onlar düşünsün. Bir daha da şakşakçılık yapanlar, alkış çakanlar, siz başta spikerler olmak üzere. Urfa'daki bir yanlış bir hareket olmasın. Urfa Urfalıların da öyle montaj sahte adamlarla olmaz.
Evet.
Kardeşim, sahte saat yok mu?
Ben şimdi yüz seksen trilyon paramı getirip orada toprağa gömeceğim.
Sahte bal yok mu? Sahte para yok mu? Sahte şeyh var, sahte hoca var, sahte ağa var, sahte kabadayı var, sahte vekil.
Bütün şöyle kesin. Servetimi satıp geliyorum. Bir, ben oraya seçime gelmiyorum, ölmeye geliyorum. İki, bir daha Bucak'ın içinde bir tane başka bir parti levhalı araba görürsem
Her şeyin sahtesi var. Ha! Şimdi gün bugündür aslı ortaya çıkacak. Göreceğiz.
Evet. Peki Fatih Bey, bunları çok geniş bir programda da sizinle konuşmak istiyoruz.
Kendileri bilir. Şimdiden eline mezar kazmaya başlasınlar.
Önümüzdeki süreç içerisinde tabii ki canlı yayınlar gerçekleştireceğiz.
Ben gelir gelmez de ilk Karacadağ'a gidiyorum. İlk Karacadağ'a.
Stüdyomuzda da sizi ağırlamak istiyoruz. Bunu da altını çizelim.
Elma değmeyi de biliyoruz, alma demeyi de biliyoruz.
Var şunu söylemek istiyorum halkıma.
Gelir, adama feleğin
Tabii ki.
Benden on Bir daha da Siverek'e sokmaz insanı.
sillesini T R T Türkçesini bir daha beklemesin kimse. Neden? Ben baktım bir iki tane genç hokkabaz yeni siyaset çıkmış.
Ben şimdi yüz seksen trilyon paramı getirip orada toprağa gömeceğim.
Ağdalı Türkçe konuşmaya çalışıyor.
Bütün Siverek yesin.
Ulan oğlum ben edebiyat mezunuyum.
Servetimi satıp geliyorum.
Otursam kitap yazarım sabaha.
Bir, ben oraya seçime gelmiyorum, ölmeye geliyorum.
O Türkçenin ben iki dil, dört dilde konuşabilirim.
Hodri meydan.
Ben onu öyle konuşulmaz, böyle konuşur.
Şeytan küpesi odur orada. E ne olmaz ne olur.
Yoksa ben kendi öz şivemle konuşma hayranı bir adamım.
Şimdi onlar düşünsün.
Benim seksen altıda Yükseliş Koleji'nde mezuniyetimde diyor memleket olan Siverek'e hayranlığıyla geçiyor.
Ajanlar, ispiyoncular, şakşakçılar, paralelciler hepsi bu hodri meydan.
Benim Paris'te bir hayranlığım yok ki.
Ha geliyorum görüşeceğim.
Ajanlar, ispiyoncular, şakşakçılar, paralelciler hepsi bu hodri meydan. Ha geliyorum görüşeceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Şanlıurfa'da.
Hadi öptüm yanaklarının genç kardeşim, sağ olun. Hadi eyvallah.
Çok teşekkürler. Görüşmek
Şimdi kardeşime şunu, şunu söyleyeyim. Ben bir kere e, yerel bir lokal e, şive kullanmak istiyorum. Larla cimrilerden uzak tutsun. Şimdi bak lafım meclisten dışarı. Kendilerine susayınca bir bardak su almayı cimrilik içemeyenler bu memlekette adam olamazlar. El kesesinden bonkörlük yapan da bir şey sahip olmaz. Daha benim orada tanıdığım bak o belediye başkanlarının senin bölgedeki vekillerin hepsi daha hala devletin uçağıyla gidip geliyor parasıyla. Kimse ben Mehmet Ağa'nın parasıyla harcıyorum. Ben şimdi yüz seksen trilyon paramı getirip orada toprağa gömeceğim. Bütün Siverek yesin. Servetimi satıp geliyorum. Bir, ben oraya seçime gelmiyorum, ölmeye geliyorum. İki, bir daha Bucak'ın içinde bir tane başka bir parti levhalı araba görürsem kendileri bilir, şimdiden eline mezar kazmaya başlasınlar. Ben gelir gelmez de ilk Karacadağ'a gidiyorum. İlk Karacadağ'a. Bakalım el mi yaman, bey mi yaman? Hodri meydan, bir yalancı olacaksın, mıymıntı olacaksın, sünepe olacaksın, iki artistlik yapacaksın. Biz bunu yemeyiz. Ha, biz çatlamış topraklara çatlamış ayaklarıyla basan bir insanız. Biz seçime de gelmiyoruz ha, bunu bil. Ben ölmeye geliyorum, babayı dolan çıksın karşıma. Bucak'ta bu saatten sonra değil X Y partinin arabası Trump gezemez, Trump.
Evet.
Kimse Bucak'ın imparatorluğunu orada yıkamaz. Ele imparatorluğu yıktım ayağıyla. Bucak zümrüdü anka kuşu gibi küllerinden yaratılır, gelir, adama feleğin sillesini verir, bir daha da Siverek'e sokmaz insanı.
Fatih Bucak hırsızlık yapmaz, rüşvet yemez, faiz yemez, repo yemez.
Bu Mehmet Ağa'nın, Fatih Bucak'ın lafı.
Yani zalime karşı dik duruş sergileriz.
Hodri meydan. Bak ben şimdi ne diyeceğim öbür partilere?
Gariban, fakir, fukara, gurabanın da dostuyuz, kardeşiyiz.
Hepsine bir tavsiyem var. Bu aday